Sen miydin?
Kızımı almaya gelmiştim.
Tamam bekle. Hazırladım zaten, hemen getiriyorum.
Bekliyorum.
Baba, baba.
Biz geldik halası.
Hoş geldiniz.
Halası çok yoruldu parkta. Kızım? Ne zaman oldu bunlar?
Her tarafı morluk içinde.
Kim yaptı bunu sana?
Karababa yaptı.
Ben şimdi biliyorum o Karababa'ya yapacağımı.
Olayı inceleyen mahkeme, Denetimli Serbestlik ve Yardım Merkezi Şube Müdürlüğü'nden mağdur çocukla ilgili bir uzmanın atanmasına karar vermiştir.
Yarencim kaç yaşındasın?
Ben sekiz yaşındayım.
sekiz yaşındasın. Okula gidiyorsun.
Hı hı.
Kaçıncı sınıfa peki?
İkinci sınıfa.
İkinci sınıfa, tamam. Evet Yarencim, evde neler yapıyorsun? Oyun oynuyor musun?
Oynuyorum.
Hı hı. Peki yaramazlık yapıyor musun?
Yapmıyorum.
Hı hı. Hiç mi yaramazlık yapmıyorsun?
Yapıyorum da bazen ama.
Hı hı. Peki o zaman annen ne yapıyor? Yaramazlık yaptığında kızıyor mu sana?
Annem ben yaramazlık yaptığım zaman Karababayı çağırıyor.
Hı hı. Karababayı çağırıyor. Anneni, babanı, bana aileni resmetmeni istiyorum. Ee, nasıl bir resim çizeceksin onu merak ediyorum. Güzel resim yapar mısın?
Yaparım.
Evet. Hı hı. Baban biraz uzakta zannedersem. Hı hı. Annen peki neden kızgın?
Beni döverken çok kızıyor.
Hı hı.
Yaramazlık yaptığım için.
Hı hı. Bu sensin zannedersem.
Hı hı.
Yüzün nasıl?
Kötü.
Hı hı, anladım. E, efendim Yaren'le anne ve babasıyla görüşme yaptım. E, Yaren'le yalnız yaptığım görüşmede e, üvey babasının kesinlikle kendisini dövmediğini, yalnız annesinin çeşitli aralıklarla kendisini dövdüğünü ve canını çok fazla acıttığını söyledi. E, mahkemenize arz ederim efendim.
Karar. Annenin çocuğa uyguladığı şiddet neticesinde, anne Merve Kahraman'ın suçlu bulunarak hakkında üç bin lira para cezası verilmesine, hükmün açıklanmasının geri bırakılması kararı verilerek beş yıl boyunca tekrar suç işlemesi halinde para cezasını ödemesine, şiddete maruz kalan çocuğa ise DENETİMLİ Serbestlik ve Yardım Merkezi Şube Müdürlüğü bünyesindeki Koruma Kurulu Başkanlığı tarafından psikososyal destek sağlanabileceği ve yasal hakları konusunda bilinçlendirilebileceği beyan edilmiştir. Mahkemelerde uzman görüşü son derece ciddi bir durumdur. Özellikle çocuk mahkumların ve çocuk mağdurların olduğu mahkeme süreçlerinde çok önemlidir.